Mecidiyeköy otobüs duraklarında unutulan bir çanta böyle patlatıldı. Şişli Mecidiyeköy otobüs duraklarında gece saatlerinde bulunan sahipsiz bir çanta polisi harekete geçirdi. Olay yerine gelen polis ekipleri alanı boşaltıp çevrede güvenlik tedbiri aldı. Daha sonra gelen bomba imha uzmanı ise çantaya önce fünye yerleştirdi, ardından kontrollü bir şekilde patlattı. Patlatılan çantadan evrak çıkarken otobüs durakları tekrar vatandaşların kullanımına açıldı. Mecidiye'de bulunan sahipsiz bir çanta polisi harekete geçirdi. Olay yerine gelen polis ekipleri alanı boşaltıp çevrede güvenlik tedbiri aldı. Mecidiyeköy otobüs duraklarında unutulan bir çanta böyle patlatıldı. Şişli Mecidiyeköy otobüs duraklarında gece saatlerinde daha sonra gelen bomba imha uzmanı ise çantaya önce fünye yerleştirdi, ardından kontrollü bir şekilde patlattı.